Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle tost makinesine waffle tarifi göstereceğim. Böyle yarım çay bardağı toz şekerim var kabımda. Bir tane de yumurta kırdım arkadaşlar. Şimdi bu iki malzemeyi çırpıyorum arkadaşlar. Böyle hani çırpıcıyla çırpıyorum. Vız yapan şeyle çırpıyorum. Arkadaşlar biz bunu böyle köpük olana kadar iyice bir çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle ben iyice köpük olana kadar çırptım bu kıvam gelene kadar. Şimdi bir su bardağı sütüm ve yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ve yine karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, böyle yaptık biz. Sonra vanilyamı döküyorum. Yarım paket. Ve unumuzu döküyoruz. Bir su bardağı kullandım. Kıvamına göre değişecek. Ve kabartma tozumuzdan bir çay kaşığı ilave ediyoruz arkadaşlar. Ve çırpıyoruz. Bu şekilde çırpıyoruz. Meyvelerimizi de bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Böyle nar filan da koyacağım ben. Size şimdilik kivi ile muzu göstereyim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde kaşığımızla böyle yaydıra yaydıra. Evet arkadaşlar. Böyle waffle'larımızı şey yaptık. Altı beyaz kaldı ama zaten oraya çikolata. Evet arkadaşlar. Ben böyle son olarak çikolatamı evet. Şimdi böyle çikolatamızı yaydırıyoruz. Evet arkadaşlar, son rötuşlarımızı da süslemelerle yapıyoruz. Hepinize hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bay bay.